Tabii Ankara'daydım. Yani bir aday tanıtım toplantımız oldu ama.
C H P İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cemil Tugay, iş dünyasıyla buluştu.
Çok hızlı bir şekilde.
Nasıl uygun görürsünüz?
Tugay, İzmir'in jeotermal kaynaklar açısından zenginliğine dikkat çekti. Doğru projelerle bu kaynağın en verimli şekilde kullanılacağını söyledi.
Balçova'da şu anda sıcak suyla yirmi beş bin konut ısınıyor. Ama daha önemli potansiyel biz de hani öncelikle konut ısıtmada kullanalım. Yani çıkaracağız, ısıtacağız, sonra geri reenjeksiyon, hiç dışarıya bir sızıntısı olmayacak. Dolayısıyla doğaya hiçbir zararı olmayacak. Balçova'da da şu anda böyle işliyor iş. Hı. Ama bizim bölgemizin tamamı jeotermal dolu. Sismik araştırmalarla doğru noktaları bulmaya bakar. Sonrasında seracılık için kullanabileceğimiz jeotermal kaynak var.
Cemil Tugay ayrıca su, gıda ve enerji başlıklarının yakın vadede bir kriz olarak ortaya çıkacağının altını çizdi.
Burada benim istediğim şey sadece bu şehirde tarımın mümkün olan en verimli, en sağlıklı şekilde devam etmesi, üreticinin de kazanması, ürünün de gıda güvenliği açısından normal ve sağlıklı olması, bir de ürün planlaması yapılması da önemli.